Bir paket mantıdan Florida'da on iki eve, milyon liralara, şubelere, zenginlere, zenginliğe, ultra konforlu hayata. Bir kitap yazsınlar.
Tırnaklarımla kazıya kazıya buraya geldim.
<laughs> Tırnak. Tırnak.
Kitabın ismi olabilir.
Evet.
Bak güzel öneri bul, öneride bulundum.
<laughs> Aynen. Tırnak.
Tırnaklarımla kazıyarak geldim buraya.
Tırnaklarımla geldim. Aynen.
Ya ne işmiş ne meslekmiş ya. Biz nasıl keşfedemedik tırnakçılığı?
Vay be. Hayır. Ama yıllardan bu yana atalardan gelen söz, tırnaklarımla kazıya kazıya geldim. Bir bu kulaktan girdi, bir kulaktan çıktı.
Doğru.
Eylül'ün bu kulaktan girmiş, orada kalmış işte. Bir tırnak işine girelim diye.
Bir de Müge Polat davası ile ilgili tabii diğer fenomenleri korku ve panik hali sardı.
Vay be.
Ee, kimisi böyle daha mütevazi sade paylaşımlara başladı. Kimisi ise hiçbir şeyi umursamıyorum, işimin başındayım paylaşımları yapıyor. Eylül Öztürk de aslında hiçbir şey umursamıyorum. Hiç iddiaların hiçbiri de umurumda bile değil. İşimi yapıyorum. Dün böyle baktım bir katalog matolog çekiyor, mankenler getirilmiş, bir organizasyon falan böyle. Bayağı da maliyetli ha, yaptığı iş orada.
O da hayatım, o da bu işin bir parçası. O kadar temizim, o kadar rahatım, o kadar umurumda değil ki siz konuşun konuşun. He ben nasıl olsa Amerika'dayım.
Ya he he.
Onun da ha ya he he deriz biz de de e, Amerika'da olmanın biraz da rahatlığı var.
Ya he he.
Türkiye'de olsaydı işler daha başka, biraz daha zordu işleri.
Şu banyodaki, ayna önündeki, önündeki açıklama görüntüsünü getirelim arkadaşlar.
Ama hani e, MASAK'ta görevli biri olmaya, vergi, kanun falan bunlardan anlamaya, para pul işlerine akıl yat, bunlara hani bunlar uzmanlar. Öyle olmaya gerek yok. Sade vatandaş olarak düşünün. Bir buçuk iki yılda insan e, kıt kanaat geçinirken son derece mütevazi şartlarda nasıl bir anda yüz elli milyona böyle nakit paralarla takır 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 Amerika'dan ev sahibi olabilir? Biri bunun mantıklı bir açıklamasını yaparsa biz de Eylül Öztürk gibi diyeceğiz ki
Bunun mantıklı açıklamasını Eylül'ün kendisinden bekliyoruz.
<laughs> onun mantıklı açıklaması bu işte. Mantıklı, mantı, mantı, mantıklı.
Tırnaklarımla kazıyarak geldim. Güzel.
Evet.
İkna oldum. İkna oldun mu?
Çok oldum. Bir daha hiç Eylül'ü tamam, başarısının sırrı tırnaklarıyla kazıması.
İkna olduk.
Dilan Polat'ın başarısının sırrı da doğru dürüst çalışmakmış. Hak yememekmiş, enerji.
Bir de enerji tabii.
Her birinin böyle bir şeyi var. Bakalım diğerlerine nasıl hikayeler bulacak.
Bir formülü var.
Bir de çok güzel hikayeler buluyorlar. Bak, YouTuber ve fenomen olmanın faydaları işte.
Şarkıya bak. Gamsız hayat. Ne güzel bu gamsız insanlar var ya.
Ben gamsız olunduğuna, ben ga- gamsız,
Aa, iyi gamsız oynuyorlar ama.
hayır hayır ben gamsız olunduğuna hiç inanmıyorum.
Oralarda olunca daha rahat oluyor belki de.
Tabii tabii.
Evet.
Onun rahatlığı var.
Amerikan havası suyu iyi gelmiş galiba.
Evet, konuğumuz da hazır bizi bekliyor. İletişimci Yelda Kırçuval bizlerle beraber. Yelda'cığım bu ne şıklık, gel bugün derilerle.
Yelda, Yelda.
Ben de bugün deri giymiştim aslında.
Evet. <laughs>
Üstüm deriydi. Ay çok hoş gözüküyorsun.
Ya teşekkür ederim.
Yelda her zaman çok şık.
Wow.
Bu hayatın gamsızlığından biz ne zaman acaba nemalanacağız, ne zaman faydalanacağız? Bu nasıl bir hayat, bu nedir?
Ya.
Evet.
Az önce bir şey söyledin.
Ha.
Amerika'nın havası suyu iyi geldi.
İyi mi geldi? Ha.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Amerika buradan giden Türkleri öyle hiçbir şeyini irdelemeden öyle yan gel yat durumunda bir e, asla, asla.
Evet. Hı. Yapmaz. Evet.
Yani hani sanki Türkiye sınırları dışındayım ben artık şeyim yani biraz rahatım kafası. Yok ya ben çok sıkıldım bu hayattan.
<laughs> Ne güzel dert yandın.
<laughs> Şu an böyle hayır bir konuşurken şu anda kendi kendime içimden şey dedim.
Ne güzel dert yandı.
Çok sıkıldım, çok sıkıcı.
Sen Eylül iletişimci yazar, kadın erkek ilişkileri, insanların hareketleri, konuşmaları falan hepsinde uzmansın, uzman bir isimsin. Eylül Öztürk'ün bu bir dakikalık, bir buçuk dakikalık konuşmasını dinlediğinde sana ne geçti?
Evet baktım. Tedirgin. Net tedirgin ama hı hı. Çok tedirgin olan insanlar yani bir yerlerde sıkıntılar varsa eğer, usulsüz yapılan şeyler varsa, eğreti durumlar varsa böyle rahat görünüyormuş gibi bir konuşma yaparlar. Yani bir kere e, buradan Eylül'e de sesleniyorum. O saçı tararken bu kadar önemli bir konuyu konuşur havasında böyle ya canım benim işlerim çok da yolunda gidiyor kafasını keşke yapmasaydın ya. Keşke yapmasaydın. Ama e, biraz sakil duruyor. O bir biraz sakil, o birazcık dökülüyor.
Hı. Hı.
Umarız tabii ki öyle değildir ama Dilan'da da aynı şeyi düşündük değil mi?
Hı hı.
Umarız değildir, umarız değildir.
Hı hı.
Mm-mm.
Geçmedi diyorsun.
Uh-uh.
Evet.
Geçmedi.
Uh-uh.
Evet.
Evet, günlerdir bu masada Instagram fenomenlerini konuşuyoruz. Onların görgüsüz paylaşımlarını tartışıyoruz. Gelin biraz da TikTok'a göz atalım Mügeciğim, değil mi?
Of, evet, evet. O, o bir felaket.
TikTok'ta çünkü bambaşka bir dünya var.
Bana göre felaket.
Of.
Orada canlı yayın fenomenleri var ve ciddi de paralar var diyebiliriz. Üstelik o paraları da öyle çok kasmadan, ter dökmeden de kazanıyorlar.
Evet, evet.
Kimisi sadece duruyor, kimi ise sadece uyuyor ve o sırada para kazanıyor. İzleyelim.
Yattığın yerden kazanmak da öyle bir şey
Canlı yayın açıyorlar.
Aynen öyle.
değil mi?
<laughs> Biri tırnaklarıyla, diğeri yattığı yerden.
Evet. <laughs> Yattığı yerden.
İzleyelim.
Güzel. Güzel. Üzücü mü, vahim mi?
Biraz önceki şu
Şarkıdan bir gına geldi gerçekten.
Evet.
ablamı verebilir miyiz? Bir abla var. Yüzünü de kapatmışız. Çok iyi etmişiz ama sosyal medyada onu paylaşmayan kalmadı.
İyi olmuş kapattığımız.
Abla sadece duruyor.
<laughs> İyi duruyor ama.
Hafif de bir dekolte açmış. Sadece duruyor. O dururken de para akıyor.
Ya arkadaşlar gerçekten gerçekten ni- niye bu hale geldik biliyor musunuz?
Hmm.
Hı.
Bir, utanma duygumuzu öyle bir kallavi çöpe attık ki ya.
Hı. Hı.
Bir kere sosyal medya insanlara utanmazsan eğer sana ben etkileşim veririm
Bravo.
Tabii.
algısını veriyor.
Evet.
E sen de oradaki o cazip, oradaki o paralara her neyse kazancın diyorsun ki ya ben yıllarca utandım da ne oldu diyenler var.
Hı.
At çöpe Yelda, at çöpe Ayşe, at çöpe Yeliz, her neyse.
Doğru, doğru.
Utanma duygunuz nerede sizin ya? Ya teyzeciğim kafanı kapatmışsın, dekolteni açmışsın. Bu nedir ya, bu nedir ya? Hiç mi utanmıyorsun sen ya? Hiç mi ya? Ya biz sosyal medyada artık ne hale geldik biliyor musunuz? Sosyal medya bizi kullanır hale geldi.
Evet.
Ya sosyal medyanın bakın arkadaşlar o kadar faydalı tarafları var ki, o kadar güzel yanları var ki, o kadar bireysele çevirdiğinde yeteneklerini, yapabileceğin yetilerini, bütün özelliklerini orada harmanlayıp ulaşmak istediğin kitleye çok rahat ulaşırsın.
Evet. Kesinlikle.
Bu nedir ya? Ya benim iki tane yeğenim var. O böyle TikTok'ta sürekli bakıyorum. Sosyal medyaya bakıyorum. Acaba yanlış bir şey var mı? Görebilir miyim? Allah muhafaza diyorum. Bir utanma duygunuzu şöyle bir silkelenin, şöyle bir kendinize gelin de bir bu ne ya? Sosyal medya, ben size söyleyeyim. Önce kadınları, genç kızları, erkekleri aslında bütün halde hiç ayrım yapmamak da lazım.
Hı.
İnsanlığı utanmaz hale getirdi. Sosyal medya sizi kullanıyor arkadaşlar. Siz sosyal medyada kullanılansınız. Sosyal medyayı kullanmıyorsunuz. Onlar sizi öyle bir kullanıyor ki insanlığınızdan vaz- vazgeçtiniz, attınız çöpe. İnsan değilsiniz, böyle bir insanlık olamaz. İnsanlık nedir? Erdemli, kişilikli, omurgalı, haysiyetli, şerefli, değil mi?
Evet.
Ve utanma duygusu olan.
Şimdi TikTok'ta daha çok videolar öne çıkıyor.
Ay sinirim.
Twitter'da yazı, Instagram'da resim ama TikTok'ta öne çıkan bir şey de canlı yayınlar. O canlı yayınlarda da
Evet, evet. Bu nedir
Evet.
her türlü absürtlüğü görebiliyorsunuz.
ya?
Yani ben
İnsanlar kendi zevklerine göre o yayınlara katılım
Evet,
ben şu
gösteriyorlar.
evet.
abla için bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Acaba başını daha da insanları böyle e, o dekoltesiyle başörtüsünü birleştirerek daha sinir etmek için mi rastgele bir taktı?
Dikkat çekmek için.
Belki de başını örtmeyen birisi.
Olabilir, olası.
E, çünkü öyle yapanlar da var. Ben geçen gün çok rezil bir şeye rastladım.
Evet, evet. Evet.
Kusacaktım, kapattım. Hani böyle şurama geldi beddua edip etmemek. Böyle sevmem ben öyle şeyleri, kötü laneti falan.
Hı hı.
Ama öyle çirkin bir şey yapmış ki o tezatlığı Yakalamak için tuhaf hareketlerde bulunuyor.
Ve o canlı yayınlara da bakıyorsun.
Ben pek de inanmak inanmak istemiyorum kişisel olarak. İkisini yan yana getirmek istemiyorum. Başarı.
Yok gelmez zaten Mügeciğim.
Evet.
Zaten o yayınlara baktığın zaman gerçekten absürtlükler var. Atıyorum dört kişi canlı yayın yapıyor, üç kişi canlı yayın yapıyor. Birbiriyle hiç alakası olmayan, farklı bakış açıları olan insanlar o canlı yayınlarda bir araya geliyor.
Hı.
Ha evet.
Niye? Bakıyorsun bazen o canlı yayınlara Mehmet Ali Erbil <laughs> katılmış.
Ha, ha.
Bazen bir bakıyorsun aa, Serdar Ortaç diyorsun ki Serdar Ortaç ne yapıyor burada diyorsun.
Evet.
Ve o yayınlarda küfür müfür falan havalarda uçuşuyor.
Bel altı, felaket.
Bel altı yani etik, ahlaki değerler hepsi çöpe atılmış dediğin gibi.
Hiçbir şey. Hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey.
Hiçbir şey yok.
Şimdi aslında özellikle TikTok'ta e, o canlı yayınlarda senin dediğin gibi o tezatlığı yakalamak zaten dikkat çekici oluyor.
Hı. Tabii özellikle.
Mesela burada kafayı kapatıp, belki açıktır bilmiyoruz. Hani çok afaki söylüyoruz ama kafayı kapatıp e, göğüs dekoltesini açtığı zaman daha çok dikkat çekiyor. Çünkü bir dakika, aa kafası kapalı haline bak diyorsun.
Hı hı.
Başka bir tarafta iç çamaşırıyla canlı yayın yapan genç kızlar, ev kadınları görüyorum ben ya.
Tabii alkışlarla falan o iç çamaşırlar çıkıyor. Bu arada bir seyircimiz şöyle bir şey yazmış. Kocası da odadaymış
Aa.
Öyle mi?
diye. E, hatta kadının
Gerçi
Ne diyor ki
hamile
şaşırmamak lazım.
adam, ne diyor? Ekmek parası mı diyor?
hamile oldu.